Aslında sanki toplum hiç anlamıyormuş gibi bir e, yöntemle de kendi iki bin yirmi üç hedeflerini ortaya koyarken kadınlara da bir yaşam biçimi, bir form belirledi ve kadınları bu formun, bu yaşam biçiminin içerisinde sıkıştırmak için elinden gelen bütün adımları, bütün elindeki mekanizmaları işleterek gerçekleştirdi. Tabii bunu yargıyla, yürütmeyle, yasamayla, medyayla, diyanetle ve dediğim gibi neredeyse elindeki bütün aygıtları, bütün mekanizmaları işleterek gerçekleştirmeye çalıştı. Ve bir taraftan da bu mekanizmaları işletirken iktidar erkeklerle, toplum içerisindeki erkeklerle hem fikri hem eylemsel bir ittifak gerçekleştirdi. Bu ittifakla kendi söylemlerini, eylemlerini organize ederken erkekleri de toplum içerisinde kadınlara karşı kışkırttı. Kadınlara karşı şiddetin en yüksek olduğu dönemlerden birini yaşamamıza vesile oldu. Şimdi bunu nasıl yaptı diye sorarsanız birkaç tane sadece örnek vermek istiyorum. Tabii ki bunları çokça çoğaltabiliriz. A K P Genel Başkanı, şu anda da Cumhurbaşkanı bir kadın ve adalet zirvesinde konuşmuş. Bakın, kadın ve adalet zirvesi. Bu zirvede kadınların ve erkeklerin fıtraten eşit olmayacağını ifade etmiş. Yine Başbakanlık döneminde Erdoğan o kadın mıdır kız mıdır gibi bir söylemde bulunmuş. Yine Maliye Bakanı, hatırlarsınız Mehmet Şimşek, bu ülkede çokça Maliye Bakanı değiştiği için belki hatırınızda değildir ama Maliye Bakanı da işsizlik oranı niye artıyor e, biliyor musunuz? Çünkü kriz dönemlerinde daha çok iş aranıyor. Özellikle kadınlar arasında kriz döneminde iş gücüne katılım oranı artıyor diyor. Yani kadınlar istihdama katılımı işsizliği artan bir veri olarak sunuluyor. Yine Orman ve Su İşleri Bakanı e, Veysel Eroğlu'nun söylemi, kadınlara e, kadın iş istiyoruz Sayın Bakanım diye kendisine seslendiğinde evdeki işler size yetmiyor gibi söylemler kullanılmıştı. Şimdi iktidar bu söylemleri en yüksek perdeden söylerken yine bir dönem hatırlarsınız bütün televizyon programlarda evlilik programları vardı. İşte insanları evlendiriyorlardı. E, çünkü e, buna özendirme ihtiyacı vardı. Şimdi ne yapıyorlar? Kadınlara emek yaptırıyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Yine e, şiddetin pornografisini televizyon programlarında izliyoruz. Çünkü şiddeti meşrulaştıran, normalleştiren, magazinselleştiren bir medya çemberinin içerisindeyiz. Bu toplam işte iktidar, medya bunu yürütürken yargı nasıl bir politika e, izliyor? Yargıda kadınlarla ilgili her türlü dosyalarda erkekleri aklamak için elinden gelen her gayreti gösteriyor. Kravat indirimi uyguluyor, takım elbise giyinde erkeklere indirim uyguluyor, yetmiyor. İşte e, duruşma salonlarında e, iyi göründükleri için indirimler uyguluyor.
Tahrik indirimleri uyguluyor çünkü kadın işte gece bir vakitte çıkmış, yüksek sesle konuşmuş, yüksek sesle gülmüş. Hatırlarsınız, gülmeyi bile iffetsizlik olarak kabul eden bu iktidarın üyeleri vardı. Şimdi yargıda kadınlara yönelik her türlü suçta cezasızlık politikalarını sistematik bir biçimde uyguluyor. Bu bilmeyerek istenmeyen uygulanan bir yöntem değil. Bunun en yakın örneğini ne zaman gördük? Erkekti ama bir de üstüne bir vasfı daha vardı, üniformalıydı. Bu ülkede erkekseniz, hele hele üniformalı bir erkekseniz her türlü suçu işleme özgürlüğünüz vardır. Musa Orhan bir genç kadına tecavüz etti. Kadını günlerce hürriyetinden yoksun bıraktı. Kadın en son başvurularından sonuç alamayınca İpeker bir mektupla yaşamına son verdi. Musa Orhan ne kadar ceza aldı biliyor musunuz? on yıl. on iki yıldan da indirildi. İyi halden. Çok iyi halliydi diye ve hala elini kolunu sallayarak serbest bir biçimde kadınlara tehlike oluşturmaya devam ediyor. Ama bir tane de kadınlar açısından size örnek vereyim ki hani aradaki iktidarın, bu iktidarın yarattığı erkek yargının pratiklerini görmeniz için söylüyorum. Ayşe Gökhan, bütün ömrünü Nusaybin Belediye Başkanlığı da dahil olmak üzere bütün ömrünü kadın mücadelesi için harcayan bir arkadaşımız. Erkek egemen sistemin kadınları nefessiz bıraktığını söyleyen bir kadın arkadaşımız. Bunun için bütün yaşamını mücadeleye vermiş bir arkadaşımız. Defalarca ifadeye çağrılmış, defalarca yürüttüğü kadın mücadelesi nedeniyle yargılanmak istenmiş. En son sadece kadın faaliyetleri yürüttüğü, T J A aktivisti olduğu, yani Tevger Ejin'in Azat aktivisti olduğu için, bir Kürt kadını olduğu için, kadın mücadelesi yürüttüğü için otuz yıl cezaya çarptırıldı. İşte erkek yargının pratiği. Bir taraftan tecavüzcü, bir kadını ölüme sürükleyen bir uzman çavuşa verdiği on yıl, bir taraftan da kendi kimliğini, kendi e, cinsini savunduğu için otuz yılla cezalandırılan Ayşe Gökhan. İşte ikisi arasında ortaya çıkan farkı hep beraber görüyoruz ve deneyimliyoruz. Şimdi iktidar dediğim gibi bütün bu aygıtları işletirken bir taraftan da ne yapıyor? Bütün kadınların kazanımlarını gasp etmek için her türlü e, uygulamaları da at, adımları atmaktan geri durmuyor. Bakın bu ülkede nafaka hakkı tartışmaya açıldı. Başaramadılar ama hala nafaka hakkını, kadınların nafaka hakkını gasp etmek için ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. Bu kürsülere, bu meclis zeminine defalarca çocuk yaştaki kız çocuklarının istismarını meşrulaştırmak için küçük yaşta evlilik adı altında kanunlar getirilmeye çalışıldı. Yine infaz kanunuyla bu mecliste biz defalarca itiraz etmemize rağmen kadın ve çocuklara karşı suç işleyenler serbest bırakıldı. Ama mücadele eden kadınlar yine cezaevlerinde dört duvar arasında rehin tutulmaya devam edildi. Ve en son ne yapıldı biliyor musunuz? Bu mecliste bir taraftan işte sanki gerçekten kadına yönelik şiddetle mücadele ediyormuş gibi bir algı yaratıp şiddete karşı komisyon kurulurken bir taraftan da İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı Tek adamın e, imzasıyla geri çekildiğimizi ilan etti. Peki bu arada Aile Bakanı ne yaptı dersiniz? Sustu. Tarihe, tarihe tek kadın bakan olarak, yani bu hükümetin tek kadın bakanı, o da aileden sorumlu, o da yine ailenin aileyle görevlendirilmiş kadın bakan İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekildiğini ilan ettiğinde Cumhurbaşkanı tek kelime etmedi. Ama ne yaptı biliyor musunuz? İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekildikten sonra kadına yönelik şiddetin azaldığı üzerinden veriler paylaştı. Bunu meşrulaştırmaya çalıştı. Bunu da tarihe böyle bir bakan olarak da geçmiş oldu. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı ne yaptı? Bir pandemi süreci yaşadık. Biz defalarca söyledik. Kriz ve savaş süreçlerinde en fazla kadına yönelik şiddetin arttığı süreçlerdir dedik. Ve çağrı yaptık. Acil eylem planı yapın dedik. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı ne yaptı? Şu anki şiddet verileri tolere edilebilir seviyede dedi. Ama biz buradan kendisine bir kez daha söylüyoruz. Kendisi için tolere edilebilir seviyede olabilir. Ama biz kadınlar şiddeti artık tolere etmiyoruz. Bu ülkede değil şu anda açıklanan rakamlardaki kadar yüksek rakamda şiddet ve cinayeti, tek bir kadının yaşamını yitirmesini, tek bir kadının artık bu ülkede şiddete uğramasını kabul etmiyoruz. Bakın, tolere edilir ve dediği verileri açıklamak istiyorum bakana. on bir ayda, son on bir, ilk on bir ayda dört yüz on bir kadın erkek şiddeti sonucunda katledilmiş. Bugün bile bir kadına kadın e, katliamı haberi aldık. Yine bir kadın bir iki gün önce e, Garibe Gezer bir cezaevinde şüpheli bir biçimde yaşamını yitirdi. Tabii ki bu e, aldığımız veriler kadınların büyük emek ve çabasıyla elde ettikleri veriler. Çünkü uzun bir süredir zaten bakanlık sağlıklı bir veri e, kamuoyuyla paylaşmıyor. Çünkü kendilerine göre kadına yönelik her türlü şiddet, kadına yönelik şiddet sayılmıyormuş. Onun için bu verileri de zaten sağlıklı bir biçimde de kamuoyuna paylaşmıyor. Şimdi bu kadar ağır bir tablo karşımızdayken bizden tolere edilmesini bekliyor. Tolere etmiyoruz. Sadece şiddetle mi yüz yüze kalıyor kadınlar bu iktidarın yürüttüğü politikalar nedeniyle? Hayır. İşsizlikle de, yani hem bedenimiz hem de emeğimiz sömürülüyor bu ülkede. Bu süreçte biz H D P Kadın Meclisi olarak kampanya yürüttük. Kadınlar, kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet diye. Onlarca şehir gezdik. Binlerce kilometre yol gittik. Yüzlerce kadınla bir araya geldik ve gördük ki kadınların tümü güvencesiz ve ucuz iş gücünde çalışıyorlar. Kadınların hiçbirinin kendi sağlık güvencesi neredeyse yok. Olanların rakamı da çok az sayıda. Ve bu kadınlar aileleriyle, aileleri sürekli eş
Tamamlayın sözlerinizi.
Kadınlar sürekli aile bireylerine bağımlı oldukları için de şiddet ortamlarından uzaklaşma konusunda büyük zorlanma yaşıyorlar. Yine sadece engelli mülteci kadınlardan da söz ederek bitirmek istiyorum. Bu ülkede bir de engelli kadınlar var. Sizin tamamen sağlamcı ideolojiniz nedeniyle toplumdan yüzde yüz soyutladığınız, izole ettiğiniz engelli kadınlar var. Aylık bakımlarla evde kalma koşulu getirdiğiniz ve toplumun hiçbir alanına karış, toplumsal alana karışmasına izin vermediğiniz kadınlar, kadınlar, engelli kadınlar bu toplumun bir parçası ve bu toplumdan izole edilmek istemiyorlar. Mülteci kadınların yaşadıklarını arkadaşlarımız zaten ifade etti. Ama şunu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. İktidar kadınlara bir savaş açmış durumda. Kendini kurumsallaştırmak, rejimini kurumsallaştırmak için. Ama dün de gördünüz, kadınlarınız, kadınlar bu saldırılarınızın karşısında geri adım atmıyor. Kadınlar sizin bu tek